Merhabalar, ben Burcu Filiz. Tekrardan sizlerle beraberiz yeni bir video için. Çok merak ettiğiniz bir konuyla karşınızdayız bugün. Yaşımızın iyisi olmamız mümkün mü? Evet, elbette ki mümkün. Ve bunu çok doğal bir şekilde kendinizi çok değiştirmeden, başkalaştırmadan da yapabilmeniz mümkün. Bunun için aslına bakarsanız yaklaşık olarak böyle 27'lerinde cilt kalitemizi arttırıcı, rutinde böyle medikal olmayan klasik bakımlarla başlayabiliriz. Yani ayda bir cildimizi temiz tutmamız, biliyorsunuz cildimiz en önemli astarımız. Temiz tutmaya başlayarak yaklaşık olarak 30'lu yaşlarımızda da bu cildimize biraz vitamin enjeksiyonları desteği, yani mezoterapilerden faydalanarak, bu bir PRP olabilir ya da cildimizin neye ihtiyacı varsa o günde bunu vitaminlerle donatarak doku altına da birazcık destek vererek cilt kalitemizi arttırıp oradaki hücresel desteği arttırmamız gerekiyor. Tabii ki en önemlisi burada doğru ve sağlıklı beslenme. Bununla beraber aslında saçlarımız, el ve boyun cildimiz, dekoltemiz de çok çok önemli. Bunları hiçbir zaman atlamamamız gerekiyor. Yaklaşık 30-35 yaş grubunda da artık devreye medikal cilt bakımları girmekte. Yani cildimizde herhangi bir problem olmasa da biraz anti-aging destekli bakımlar öneriyoruz. Burada tabii ki hem biraz cihazlardan, teknolojiden de faydalanıyoruz. Hem de geçen haftalarda anlattığımız farmakozmeseutik dediğimiz biraz daha dokunun altına giren ilaç statüsünde ve kozmetik bilimiyle birleşen farmakozmeseutik ürün gruplarıyla sizin evde de kullanmanız gereken ürünleri meç edip 15 günde bir sizi merkezimize davet ediyoruz. Tabii bazı minik değişiklikler yapmak istiyor bazı danışanlarımız. Bunlar da mümkün. Önemli olan öncelikli olarak cilt kalitemizi arttırmak olmalı. Ondan sonra yapacağımız minik uygulamalar tabii ki de bizim daha tatlı, daha canlı, daha sağlıklı görünmemizi sağlıyor. Biliyoruz çok küçük yaşlarda da şu anda artık dudaklarını biraz daha büyütmek isteyen, biraz daha şekillendirmek isteyen, biraz kaş uçlarını yukarıya kaldırmak isteyen, yani fox eyes dediğimiz uygulamalar 20'li yaşlara kadar inmiş durumda. Fakat her zaman şunu vurguluyoruz. Doğru yaşta doğru uygulamalar kattığımızda kendimize gerçekten çok düzgün, çok doğal ve sağlıklı yaş alabiliyoruz. Bunun için cilt kalitemizi arttırmak çok önemli. Tabii ki de yapabiliriz minik enjeksiyon işlemleri ama burada gerçekten proporsiyonunuzu ve kendi kişiliğinizin çok dışına çıkmadığınız, başkalarına benzemediğiniz uygulamaları uzman kimliklere bırakarak doğru değerlendirip doğru zamanlara yaymamız çok önemli. Bunun için aslına bakarsanız 40'lı, 45'li yaşlar çok uygun. Tabii ki de ciltte bazı sarkmalarımız oluyor. Bazı bölgelerde boşalmalarımız oluyor. Nazolabial hat, yani yanak bölgelerimizde biraz düşmeler oluyor. Oralara cilt kalitemizi arttırdıktan sonra çok minimal uygulamalarla birazcık destekler verebiliriz. Alanımız artık bu konuda gerçekten çok geniş. Birçok işlemden faydalanırken aslında teknoloji de işin içerisine giriyor. Yani fazlasıyla lazer gruplarıyla aslında yaşımızın iyisi kalmaya çalışabiliyoruz. 10 yıl kadar sizi genç gösterebiliyoruz artık. Evet, bu gerçek ama doğru zamanda, doğru periyotlarda doğru uygulamalar bizim için çok önemli. Evet, artık 40'lı yaşlarımızdayız. 40'lı yaşlarda da minimal uygulamalarla biraz cerrahiden faydalanabiliriz tabii ki ama burada dediğimiz gibi eğer cildimiz destekliyse, cildimizde yapılacak o tarz kesilere cevap verecek, oradaki sinir dokular iyileşebilecek ise tabii ki de bunlardan da faydalanabiliyoruz. Bunlar ne olabilir? Minik fox eyes uygulamaları olabilir. Biraz daha derin fezyal uygulamalarla askılamalardan faydalanabiliriz. Ya da şu anda çok popüler biliyorsunuz çene hattımızı belirginleştirmek. Bunlardan elbette ki faydalanabiliriz. Fakat dediğimiz gibi doğru uzman kişilerle sizi çok doğru tanıyan kişilerin belirlediği periyotlarda hep bir kişinin takibinde kalarak onun yönlendirmesiyle olursa eğer yaşımızın iyisi kalmak çok mümkün. Artık 60'ında da 50 gibi gözükmek artık çok çok mümkün gerçekten, çok minimal uygulamalarla. Artık insanlarımız daha bilinçli. Eskilerden biliyorsunuz ki insanlar ellerinde bazı görsellerle gelip beni buna benzetebilir misin şeklinde bir tarzda geliyorlardı. Artık daha bilinçliyiz, daha kendimizi tanıdığımız bir dönemdeyiz. Hepimiz bütün ve güzeliz aslında. Ön plana çıkartmak için bazı uygulamalar yapabiliriz. Burada da birbirine benzeyen, kendinize çok uygun olmayan işlemler için lütfen profesyonelleri çok zorlamayın. Özellikle gençlerden rica ediyorum. Yani 20'li yaşlarınızda daha sonrasında pişman olacağınız uygulamalardan kaçınarak sadece cilt kalitenizi arttırıcı uygulamalarla doğru yerlerden danışmanlık alın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, sorularınızı videoların altına bırakmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın.